Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sizlere e, sekiz tane villadan oluşan minik bir kompleks içerisinde e, üç artı bir ayrı mutfak villadan bahsediyorum. Tabi burada dört artı bir villalarımız da var. Açık üç artı bir açık mutfak villalarımız da var. Toplamda sekiz tane evden oluşuyor. Bahçeli dubleksler, artık nasıl arzu ederseniz, nasıl adlandırırsanız öyle olsun. Orta yerde güzel bir yüzme havuzumuz var. Sinan kardeşim şimdi dış cephelerini gösteriyor. Ama en güzel konumda, en güzel lokasyonda olan villayı göstereceğim sizlere. Neden lokasyonu, konumu iyi? Köşe başı değerli arkadaşlar. Şimdi havuzumuzu gördük. Havuzumuzu gördükten sonra şöyle e, diğer tarafa girişi tamamen ayrı, müstakil girişli. Köşe başı, üç yol ağzı. Tabii e, dün villaları paylaşırken yorumlar kısmında geliyor işte hani fiyatlar çok yüksek. Doğrudur, fiyatlar çok yüksek. E, söz verdiğimiz gibi Miraç Emlak en uygunları paylaşmaya devam edecek değerli arkadaşlar. Şimdi bugün e, sizlere sunacağım daireler, yani daire, bahçeli, dublex, villa, nasıl adlandırırsanız adlandırın. Çünkü benim aklımda e, villa nasıl olmalı? Villa sessiz, ıssız yerde, geniş, tek başına müstakil olmalı. Tabii Didim'de herkes böyle bitişik nizam evlere villa diyorlar. Bizim de ağız alışkanlığımızda villa diyoruz. Aslında benim gözümde bahçeli dublex daireler diyelim değerli dostlar. Tabii fiyatları da çok önemli. Şimdi bu tip evlerde şu anda dört milyon, beş milyon gibi rakamlardan bahsediyorlar. Şu anda size sunum yapacağım e, bahçeli evin fiyatı değerli arkadaşlar yüz kırk beş bin eurodan başlıyor. Yani yüz kırk beş bin euro bugünkü kurla ne yapar değerli dostlar? Euro kuru biliyorsunuz oynaktır. Şu anki kurla bahsediyorum. An itibariyle iki milyon dört yüz elli bin civarında değerli arkadaşlar. Tabii bunun e, pazarlık payı da var. Giriş kapımız burada. E, şimdi müstakil girişli demiştim. Tamamen size ait olan bir giriş. E, bir hol e, var gördüğünüz üzere. Kalebodur'dan döşemesi yapılmış. Sağında solunda e, mermerler konulmuş. Çimler ekilmiş. Peyzajı yapılmaya devam ediyor. Gördüğünüz üzere çelik kapının girişi burada. Tabi merdiven altında e, dekoratif sıva kullanmış, spot lambalar verilmiş. Gece görünüşü çok iyi. Devam edeceğiz. Şöyle bahçeye e, etraflıca gösterelim. Sonra evin içerisinde sizlere daha detaylı bilgi vereceğim değerli arkadaşlar. Ön tarafımız bu şekilde. Tabi ikiz villadır. Bahçe alanımız şurada bitiyor. Bahçe alanımız şurada bitiyor. Yani hatta limon çamları dediğimiz çamlardan yapmış. Bunlar yükseldikçe de izole olabiliyorsunuz. Tabii e, güzel kaliteli e, şeylerden, malzemelerle döşemiş bahçeli dublekslerden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi içeriye doğru gidelim. Tabii Miraç Emlak olarak size söz verdiğim gibi birileri altı milyon yedi milyona paydasın. Önemli değil ama biz en uygun fiyatlarda paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi çelik kapımızdan içeri giriyoruz. Sinan kardeşimden ricam hemen kapımızı kapatalım. Salon kısmına geçelim Sinan Baba. Şimdi gördüğünüz üzere şu anda salon kısmına geçtik. Gayet güzel, ferah bir salonumuz var. yüz yirmi altmış mermer görünümlü malzemelerle döşemesi yapılmış. Tavan görüntüsünü görüyorsunuz. L E D ışıklar, spotlanmalar, gergi tavan e, gayet güzel. Ön tarafta veranda alanına çıkış için boydan boya sürgülü kapı verilmiş. Tabi burada da iki tane cam yerleştirilmiş. Hani çift açılımlı değerli arkadaşlar. Bütün kapı ve pencerelerimizde e, panjur sistemleri, sineklik sistemleri mevcut. Hakkınızı helal edin çünkü temizlik yapılmamış. Aslında temizlik yapılsa daha çok göze geliyor. Yeni bina uygun fiyat olduğu için Miraç Emlak olarak sizlerle paylaşıyoruz. Tabii e, kalorifer tesisatları komple döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Gerçekten güzel bir salonumuz var. Ayrı mutfak demiştim. Koridor alanına bakar mısınız? Gerçekten çok güzel, çok geniş bir koridor alanımız var. Hemen mutfak kısmına geçiyoruz değerli dostlar. Mutfak kısmına geldiğimizde çimstone tezgahımız mevcut. Fırın, set üstü ocak, davlumbaz yerimiz tabii e, gayet kullanışlı, güzel bulaşık makinesi yeri, buzdolabı yeri. E, tavandaki spotlamalar, mutfaktan da çıkışımız mevcut. Yani sürgülü kapı koymuş, sineklikleri, panjurları hepsi hazır. E, tabii iki dolap arasında da gene antrasit rengini andıracak e, e, güzel granit malzemelerle kaplamış. E, mutfak e, içerisinde gene televizyon sistemlerimiz kurulmuş. E, şu anda tanıtımını yaptığım villa e, bahçeli dubleksimiz değerli arkadaşlar e, üç artı bir ayrı mutfak. Yani artı bir dediğimiz salon, üç tane yatak odamız, bir de mutfağımız tamamen ayrı. Hemen şöyle e, e, merdiven altında bir klozet alanımız, bir de el yüz yıkama yerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi merdivenden yukarı çıkacağız. Birinci kat çünkü iki katlı dublex tarzında değerli arkadaşlar. Siyah mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Aslında süpürgeliklere de L E D ışıklar vermiş Sinan. Evet, Sinan kardeşim yaktı. E, tam anlamıyla bitmediği için L E D'leri gördünüz e, değerli arkadaşlar. Sensörlü yapmış. E, tavanda gene gergi tavan eksikliğimiz var. E, merdiven aydınlatması için güzel bir aplik lamba yerleştirmiş. Şimdi birinci kata geldiğimizde zemin ve birinci kattan oluşuyor. Geldiğimizde bir odamız ebeveyn banyolu, e, diğer iki odamız da normal oda. Hemen odanın birinci odaya geçiyoruz. Birinci odaya geçtiğimizde yüz yirmiye altmış gene mermer görünümlü kalebodur malzeme döşenmiş. Ön tarafta Fransız balkon verilmiş. Aynı zamanda buradan da balkona çıkışımız var. Yani iki odamız aynı balkona çıkıyor. Söz konusu e, tanıtım yaptığım yerde Üç yol ağzı değerli arkadaşlar. Köşe başı, yani sağınızda solunuzda kimse geçmiyor. Fransız balkonun önünde kare korkuluk dediğimiz antresit renginde korkuluklarımız da yapılmış. Tabi her odada kalorifer tesisatlarımızın e, komple gömülü bir şekilde yapılmış. Spot lambalar vermiş. Ayrıca bir güzellik sağlamış. Hemen ikinci odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. En son ebeveyn banyolu olan odayı tanıtacağım. İkinci odaya geldiğimizde gene balkona çıkışımız var. İki tane de normal açılımlı camlarımız mevcut. Dediğim gibi yatak başları bu şekilde düşünülmüş. Tabi klima tesisatları gene duvarın içerisinde. Gene spot lambalarımız. Hatta kapıların üzerindeki jiletinler bile kalkmamış. Kapılardaki beyaz kapılar kasalarda antresit renginde yapmışlar. Gayet kullanışlı bir yatak odası. Ebeveyn banyolu odamıza geçmeden genel banyomuza bir bakmak isteriz değerli dostlar. Tabi genel banyoya geldiğimizde gördüğünüz üzere şeffaf temper camla duşakabin yapılmış. Gayet geniş, ferah bir pencere yerleştirilmiş. Yani banyonun içerisinde güzel bir penceremiz mevcut. Böyle sürgülü kapıyla duşakabinimiz mevcut. Hemen şuraya klozet alanı düşünmüş. E, antresit renginde Hilton dolabımız, üzerindeki seramik evye, Ecea batarya, L E D ışıklı güzel bir aynamız mevcut değerli arkadaşlar. Gerçekten banyo çok güzel. Kapının hemen arkasında çamaşır makinesi yerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Aynı zamanda termosifon yerimiz mevcut. Ee, ikinci oda ve genel banyomuzu tanıttıktan sonra üçüncü yatak odasına geliyoruz. Üçüncü yatak odamız gayet kullanışlı, geniş, ferah bir şekilde yapmış. Ön tarafa güzel Fransız balkon yerleştirilmiş. Klima tesisatları gene duvarların içerisinde. Dediğim gibi kalorifer tesisatları komple döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Hemen Sinan kardeşimden banyoların üzerinde çok durmayacağım. Hemen Sinan kardeşim güzel bir banyomuzu da bir göstersin. Gene L E D ışıklı aynamız mevcut. Antresit renginde Hilton dolabımız, duşakabinimiz e, gayet kullanışlı. Güzel bir e, bahçeli dubleksten bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Bugün e, yani tekrarlamak istiyorum daha e, güzel bir şekilde anlamanız açısından değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Yani çarşıya, pazara, alışverişlere, toplu taşımaya, kamu kuruluşlarına yakın olan bir bölgedeyiz. Aynı zamanda Miraç Emlak olarak biz kendimiz de burada tam müstakil, tam bağımsız evler yapıyoruz. Dolayısıyla evlerimizin bir kısmı bitti, bir kısmı halen inşaat halinde devam etmektedir. Tabii bugün sizlere sunum yaptığım bahçeli dubleksimiz üç tane yatak odası, birisi ebeveyn banyolu olmak üzere, bir tane genel banyo, alt, alt tarafta da bir tane W C'miz mevcut. Salon ve ayrı mutfaktan oluşuyor. Köşe başı, üç yol ağzı, müstakil girişli, mini bir kompleks içerisinde, yani sekiz tane bağımsız bölümden oluşan mini bir kompleks içerisinde değerli arkadaşlar. Tabi burada fiyatlar değişiyor. Yani nasıl değişiyor? Çünkü ben şu anda örnek diyorum köşe konumdayım, üç yol ağzındayım, sağım solum hiçbir şekilde kapanmayacak bir alandayım. Tabi burada havuzun gürültüsünden de biraz uzaktayım.
Dolayısıyla yani ben kendime alır gibi bugün içerisini seçerek aldım. Aslında normalde içi tamamen temizlenmiş, bitmiş evler de vardı. Kirli olmasına rağmen burayı düşündüm. Burayı tercih ettim. Siz değerli müşterilerimize burayı sunmayı layık gördüm değerli arkadaşlar. Çünkü hem havuz görüntüsünden uzaksın, hem üç cephen tamamen açık, üç yol ağzındasınız değerli arkadaşlar. Tabii bunun da fiyatı değişik tabii. Buradaki sekiz tane villadan bahsediyorum. E, tabii burada Hollanda'dan arkadaşımız aldı. Erdoğdu Bey maşallah e, çok da güzel, çok da mutlu bir şekilde oturuyor burada kendi evinde. Hatta bazen boş zamanım oldu, kahvede de görüşüyoruz. E, mutlu bir şekilde yani burada gayrimenkulü alan hiç kimse zarar etmiyor değerli arkadaşlar. Fiyatlar uygunken alın derim yani. Benden alırsınız, X adamdan alırsınız ama Didim'e yatırım yapmak gerçekten şu anda karlı bir iş. Değerli arkadaşlar, tekrardan fiyatını söylemek istiyorum. Bu güzel bahçeli dublekslerimizin fiyatı yüz kırk beş bin eurodan başlıyor değerli arkadaşlar. Fiyatlarda pazarlık payı var. Bugünkü kurla çarptığımız zaman iki milyon dört yüz elli bin gibi bir rakam. Tabii bununla ilgili pazarlık yapılır. Yani ben emlakçı olarak sunumumu yaparım. Müşterimiz geldi, direkt ev sahibiyle, mal sahibiyle, yüklenici firmayla yüz yüze görüştürüyoruz. Aslında biz alıcıdan tarafız değerli arkadaşlar. Çünkü üretici sürekli zaten yapıyor, imal ediyor. Biz de satışları üstleniyoruz. Ama alıcıya biz yardım yardımımız olduktan sonra eşini, dostunu, çevresini bize yönlendiriyor. Değerli dostlar, Miraç Emlak olarak bu güzel villayı biz beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.